İstanbul'da bulunan Türk Dünyası Kültür Mahallesi adından da anlaşılacağı üzere Türk dünyasının kültürünü, örf adetlerini ve tarihini yansıtan nadir mekanlardan biri. Ziyaretçiler burada Türk dünyasına doğru mini bir seyahate çıkarken kendi köklerini, ata topraklarını yeniden keşfediyorlar. Gelin Türk Dünyası Kültür Mahallesi'ni birlikte gezelim.
Türkiye'de Türkistanlıların yaşadığı köyler, mahalleler ve sitelerin yanı sıra onların kültürlerini, örf adetlerini yansıtan tiyatrolar, sergiler ve kültür merkezleri de bulunuyor. İstanbul Topkapı'daki Kültür Parkı'nda bulunan Türk Dünyası Kültür Mahallesi bunlardan biri. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından 2009 yılında açılan Türk Dünyası Kültür Mahallesi, 8 Türk Cumhuriyeti ile Balkanlar ve Kafkasların temsil edildiği toplam 10 kültür evinden oluşuyor. Her kültür evinde ilgili Türk Cumhuriyeti'nin tarihini, kültürünü, örf adetlerini yansıtan sergiler, halı, kilim, el işlemeli giysi gibi objeler yer alıyor.
Burada 2009 yılında Türk Dünyası Kültür Mahallesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın Türk Dünyası'na armağan ettiği bir proje olarak organize edildi. 8 tane Türk Cumhuriyeti'nden oluşan bir kompleks olarak Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Tataristan, Başkurtistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olmak üzere Balkanlar ve Kafkas Evi ile beraber 10 kültür evi olarak burada hizmet vermeye devam ediyor. Bu alanda oluşturulan İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve ülkelerin başkonsoloslukları beraber organize ettiğimiz bu çalışma, Türk dünyasının ortak kültürünün burada anlatıldığı, tanıtıldığı, çeşitli ülkelerin kendi kültürlerine ait eserlerle ve çeşitli kültürel ürünlerle tanıtıldığı bir sergilerden oluşan etnografik müze olarak tasarlandı. Bu çerçevede geçtiğimiz yıl 123 bin kişi burayı ziyaret etti. Her geçen gün bu ziyaretçi oranları artarak devam ediyor. Aynı zamanda bu ülkelerin burada başta İstanbul'daki resmi Nevruzlar olmak üzere, Nevruz olsun, Sabantuy olsun, Türk dünyasının ortak bayramları, bu ülkelerin milli günleri burada kutlanıyor, bağımsızlık yıldönümleri burada kutlanıyor ve aynı zamanda bu ülkelerin burada her ülkenin kendi kültürüne mal olmuş önemli devlet adamları ve büyük edebiyat ve şair kişilikleri burada tanıtılıyor. Cengiz Aytmatov gibi, Zeki Velidi Togan gibi burada bu kültüre mal olmuş önemli insanların da anma günleri yapılıyor. Zaman zaman çeşitli sergiler yapılıyor. Zaman zaman çeşitli konserler yapılıyor. Bu arada sürekli diri, canlı, Türk dünyasının kalbinin nabzının attığı bir yer olarak İstanbul'da hayatını sürdürüyor. Şunu söyleyeyim, her geçen gün bu artarak devam ediyor.
Özellikle başkanımızın bizlere talimatı şudur ki İstanbul'da ve Türkiye'de gerekirse hiçbir okul burayı görmemiş hiçbir okul kalmayacak. Sizin de gördüğünüz gibi hafta içi yoğunluklu olarak ve hafta sonu birçok okul gruplarımız burayı ziyaret ediyorlar. Burada Türk dünyasını yerinde görerek atölye tarzı bir müzecilik anlamında bilgilendirme, bir eğitim, bir öğrenim biçimi olarak burada bu hayatı, bu yaşam biçimini öğreniyorlar. Dolayısıyla buradaki zaten bu projenin birinci hedefi de bu kültürlerin, kardeş halkların kültürlerinin bir arada harmanlandığı ve tanıtıldığı ve yaşatıldığı bir ortam oluşturuldu. Burada insanlar geliyorlar, geçmişlerine dair bir takım bir yolculuğa çıkıyorlar, kısa da olsa. Bu ülke tarihlerinden görmüş oldukları çeşitli kültürel argümanları, kültürel ürünleri burada görerek geçmişe bir yolculuk yapıyorlar bir anlamda. Ve bir şekliyle de burada bu ülke kültürlerine ait gerek görsel gerekse işitsel anlamda birçok materyalle bu bilgi ve birikimleri desteklenmiş oluyor. Artı bir de Türk Dünyası'nın ortak mutfağı var burada biliyorsunuz. Türk Dünyası Restorantı. Orada da gelen insanlar bütün bu ülkelerin lezzetlerini hepsini bir arada bulma şansına sahipler. Haftanın her günü açığız ve ücretsiz bir etnografik müze burası. Herkesi bekliyoruz.
Ziyaretçiler, Türk Dünyası Kültür Mahallesi'ne büyük ilgi gösteriyor. Nitekim burası sık sık otobüslerle gelen kafilelerin akınına uğruyor. 2013 yılında 123 bin insanın gezdiği Türk Dünyası Kültür Mahallesi'nde ziyaretçiler Türk dünyasında mini bir geziye çıkarken kendi geçmişlerini, atalarının doğup büyüdüğü toprakları yeniden keşfediyorlar.
Türk dünyasını öğrenmek için geldik. Özbekistan, Azerbaycan, Kazakistan kökenlerimiz kültürünü öğrenmek, bize verilen bu hizmeti yakından görmek istedik. Onun için buradayız. Günümüzde bu kökenlerimizin daha iyi araştırılması, daha iyi öğrenilmesi, Türk dünyasında bir işbirliğine gidilmesi, söylendiği gibi dilde, kültürde, işte birliğin olabilmesi için daha çok bir kaynaşma. Bunu gerçi TRT çok güzel yapıyor. Yılda şarkı yarışmaları düzenliyorlar, bilgi yarışmaları düzenliyorlar. Bazı özel dernekler de bu konuda, Avrasya olsun, bu konuda etkin çalışmaları var. Onların oradan gelen çocuklar okutuluyor, o kültürler yaşatılmaya çalışılıyor. Yöresel sanatları, kültürleri, ama bunun daha çok geliştirilmesini istiyorum ve halkın da bu konuda pek bilgili olduğunu, pek bilgi sahibi olduğunu pek düşünmüyorum. Yeterli değil. Daha çok eğilmesi lazım, daha çok kaynaşmak gerekiyor, daha çok işbirliği gerekiyor.
Birçok belediye Çanakkale gezisi düzenliyor, Ankara gezisi düzenliyor. İstiyorum ki Büyükşehir'e de yakışan, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na yakışan böyle ilgili kimseleri toplayıp o bölgelere, ata yurdunu gezmeye, o Bilge Kağan'ın, Kültigin'in, o Semerkant'ın, Semerkant, Buhara, o bölgelerin, Taşkent, o bölgelerin gezilmesini, ata yurdunun görülmesini, o yüzyıllara gidilmesini, oradaki insanlarla kaynaşmayı, bir arada olmayı gerçekten çok isterim. Öyle bir hizmeti olmasını da arzu ederim.
Türk Dünyası Kültür Mahallesi, Türk ve Türkistan kültürünün buluşma noktalarından biri. Ziyaretçilerini bir anlığına tarih yolculuğuna çıkaran Türk Dünyası Kültür Mahallesi, insanda ata toprakları görme isteği uyandırıyor. Nitekim İstanbul Kartal'da yaşayan Ali Rıza Çopur, ata toprakları merak ettiği için buraya geldiğini söylüyor.
Tabii internetten, televizyondan burasıyla ilgili bazı görüntüler gördük. Çok beğendik, hoşumuza gitti. O yüzden bir hem hafta sonu gezisi olsun, hem ailemizle bir dolaşalım dedik, geldik. Çok da beğendik. Eski kültürümüz, ata diyarı, yerleri hakkında hem çocuklarımıza da bilgi sahibi olsunlar açısından gayet de güzel oldu. Bu yüzden geldik. Türk dünyası büyük dünya, tarihimiz eski. Hepimiz aşağı yukarı aynı topraklarda yaşadık. Oralardan, Orta Asya'dan Türkiye'ye geldik. Biliyorsunuz 1071 Malazgirt'le birlikte Anadolu'ya giriş yaptık ve Anadolu'da Türkler çoğaldı. Dolayısıyla çıkış kaynağı olarak Türk dünyasına hep bir merak, sevgi içimizde mevcut. O yüzden buraya da o nedenle geldik. Ata dünyası olduğu için tabii eski adetlerimizi kısmen yaşatıyoruz, tamamını yaşatamıyoruz. O yüzden orayı yerinde görmek istiyoruz. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, tabii ki buraları gezip orayı yerinde eski atalarımızdan bir şeyler görmek istiyoruz. Biliyorsunuz köylerimizde, bu düğünlerimizde yerel yöre kıyafetlerimizde aşağı yukarı %90'a varan benzerlikler zaten mevcut. Demek ki hepsinin kaynağının bir olduğu buradan anlaşılıyor. Yani gezdim burada Kazakistan odasını da, Türkmenistan odasını, Özbekistan, Tataristan hepsini gezdim burada. Çok benzerlikler mevcut. Aşağı yukarı aynı diyebiliriz yani.
Türk Dünyası Kültür Mahallesi, yerli ziyaretçiler kadar Türkistanlıların da ilgisini çekiyor. Her Türk boyundan soydaşımız ilk önce kendi ülkesinin kültür evini geziyor. Nitekim burada bulunan Kırgız çadırında Kırgız soydaşlarımıza rastlıyoruz. Türk insanının konukseverliğinden büyük bir minnet ve şükran duygusuyla söz eden soydaşlarımız, bize kendi kültürleri hakkında bilgi vermeyi de ihmal etmiyor.
Ben Kırgızistanlıyım. Kırgızistan'dan 2012 yılında tıp fakültesi mezun oldum. Şu anda Kırgızistan'da kardiyoloji bölümünde asistanım. Ama buraya staj olarak bir şeyleri öğrenmek için buraya geldim, Türkiye'ye. Türkiye'nin daha ekonomisi iyi, tıp fakültesi daha gelişmiş, o yüzden buraya öğrenmek için geldim. 8,5 ay Erzurum'da kaldım. Oradan sürem bitti. Şimdi şu anda Tekirdağ'da Namık Kemal Üniversitesi'nde çalışmaya başladım orada. Ben ilk geldiğimde Erzurum'a geldim. Oradan ben de oradan sordum. Kırgızistan'da tabi biliyorlar. Bizim meşhur insanlarımızın biri Cengiz Aytmatov var. Onun Avlu Yazmalı diye filmini burada film çekmişler. O filmi herkes biliyormuş, herkes izlemiş, seyretmişler. O yüzden Cengiz Aytmatov'u tanıdığı için Kırgızistan'ı biliyorlarmış. Ondan sonra